Başla. Sen başlıyorsun evet. Sen herkese sen baş merhaba diyorsun. Ben diyorum.
Herkes.
Herkese merhaba. <laughs> Onun da bıçağı var. Bak benim bıçağım bu. Senin bıçağın ne? Çıkartıp göstereyim şunu ya. İpek Taş'ın bıçağı bu. Evet arkadaşlar. Evdeyiz. Kahvaltı hazırlıyoruz. Kahvaltıyı kimle hazırlıyoruz? İpek Toş'la beraber. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Osmanlı usulü pastırmalı yumurta yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Şimdi bizim isteğimiz şu. Kahvaltıyı evin babası hazırlasın. İpek Toş'a ben artık yumurta kırmayı öğrettim. Bakın nasıl kırıyor. Kır bakalım. Ha, birazcık daha. Tuttu. Artık karışmıyorum ona. Gördünüz mü? İçerisinde bir kabuk yok. Bir tane daha kırsın. İşte budur. Ne yapın? Bırakın çocuklarınız da yapsın. Onlarla birlikte zaman geçirin. Bu zamanları yaşlanınca çok ararsınız. Evet, son yumurtamız. Şimdi bunu da ben kıracağım. Bir tane yumurtanın, İpek'e daha bunu öğretmedim. Bir tane yumurtanın ne yapıyoruz? Beyazını alıyoruz sadece. Vallahi İpek benden güzel kırdı ha. Şu sarısını da şöyle bir kaba bıraktık.
Bakabilir miyiz?
Sadece bu sarı. Şimdi, şimdi pastırmamız tuzlu olduğu için bir şey yapmıyorum. Tuz atmıyorum. Şimdi iki tip pastırma var. Bir tanesi Kastamonu usulü.
Baba güzel mi yaptın?
Böyle ince ince, kırpık kırpık. Öbürküsü de Kayseri usulü. Ben bugün böyle çok ince ince doğrayıp yani kırpık pastırmadan yapıyorum.
Baba güzel mi oldu?
Evet, çok. Normalde bunu tereyağıyla yaparlar. Ama biz böyle çok ağır olmasın diye ne yapacağız? Zeytinyağı. Birazcık cömert olsun zeytinyağı. Evet. Şöyle. Bakın. Hiç altı açık değil. Kısık ateş. Şu tavanın yağlarını, yağ, yanlarını böyle yağlayın ki oralarda çıkmasın.
Baba bak nasıl karıştırıyor.
Burada şöyle bir şey var. Bu pastırmaları dediğim gibi yakmayacağız. Kısık ateşte yapacağız. Evet, şimdi biz evin babası kahvaltıyı hazırlasın diye bir format yapıyoruz. Orada İpek yetişti yani yıllardan beri artık İpek yanında İpek bıçak kullanmayı öğrendi vesaire. Şimdi şunu soruyorum. Ne yapalım? Yani evin babası kahvaltıda ne hazırlasın? Bana yorumlarda yazın. Onu yapalım. Şimdi bir yumurta serisi çekiyoruz. Sürekli yumurta tarifleri gelecek. Ama kahvaltıda başka neler yapabiliriz? Onları da bana yorumlarda yazarsanız sizin için yapacağım.
Şimdi biz burada normalde bu pastırmalı e, yumurta e, kaşar olmaz yani orijininde, ama ben birazcık üzerine kaşar koyacağım, çocuklar falan filan yeriz diye yani. İpek Toş'un bıçağını kullanıyoruz şimdi.
Evet. Ben yapacağım.
Tamam, elini çek bir dakika. Bıçak varken elini girmiyoruz.
Ya ben yapacağım.
Tam sana vereceğim.
Tamam.
Şimdi yavrum sana vereceğim.
Hı.
Evet, bunu ne yapıyoruz? İpek Toş'a veriyoruz. İpek, bunları ben ayırayım. Al bıçağını sen.
Ben o ayırırım.
Şöyle tel tel ayıracaksın. Tamam mı?
Tamam tamam tamam.
Şimdi böyle o kalsın.
Diğerkini?
Çok olur burada. Al sen de birazcık ayır.
Aa,
İkimiz ayıralım işte.
ben ayırmak istiyorum.
Ayır işte, tamam böyle. Şimdi biz de birazcık İpek Toş'la sırayla yardım edelim. Şöyle.
Ben küçük küçük istiyorum.
İpek Toş sermayeyi yeme. Hep peyniri yiyorsun.
Yiyeceğim. Yiyeceğim. Tamam. Ha şurada bir tane büyük kalmış. Onu da ben keseyim. Gel.
Evet, şimdi pastırmayı kurutmayacağız. Kurutmadan peyniri koyalım. Birazcık farklılık olsun. Üstüne sonra kaşarı koyacaktım ama çok kısık ateşte olduğu için bu peyniri eritemeyebiliriz. O yüzden şöyle peyniri üstüne dökeceğim. Zaten peynir küçük küçük parçalar olduğu için yine aralara girecek.
Ama çok tatlı.
Evet, araladıktan sonra yumurtayı tam ortaya bırakıyorum.
Gel.
O yayılıyor.
Baba ben yumurtayı dökecektim.
Artık ben döktüm.
Hmm.
Şimdi bakın kısık ateş. Sadece yumurtayı böyle etrafa iyice dağıtacağız.
Hmm.
Şöyle güzel bir şey yapalım değil mi şu ortaya? Şu yumurtayı da oraya bıraktık. İşte bu kadar. Osmanlı'da e, bu pastırmalı yumurtanın üzerine yeni bahar döküyorlar. Yeni bahar bir e, şey karışımı aslında. Baharat karışımı. Sonradan bulunmuş bir baharat. E, dolmalara falan, pilava falan acayip iyi oluyor. Midye e, içe, içe harcına falan çok iyi oluyor. Osmanlı'da bunu da kullanmışlar. E, şeyin herhalde o pastırmanın o ağırlığını dengelemek için birazcık da yeni bahar koyuyoruz. İlk defa bir yumurtaya yani yeni bahar koyacağım. Ben de daha yemedim daha önceden. Şöyle abartmadan koydum ve yine pastırmanın o herhalde ya kokusunu kırmak için ya da işte ağır olmasın diye limon. Limon da Böyle keyifli bir şekilde, çok abartı da değil, bir çeyrek limonun yarısı kadar. Şimdi bunu böyle bir kapakla kapattım. Altını da kıstım. Artık böyle kaşarlar da erisin, işte pastırma ve e, yumurta böyle birbirine geçsin. Çok kek gibi yapmayacağım. Ama böyle hepsi böyle bir, bir homojen olarak bir birbirine yapışsın. Sonra ben buraları toplayayım, tadacağız. Tamam. Evet, bakalım ne oldu. Yavaş yavaş oldu bu. Oldu. Şimdi ben çok fazla kurutmayı sevmem. Bakalım. Tamam, gayet iyi. Yumurta birazcık bende sulu olur. Bu benim için tam tam zamanı. Bunu artık alabilirim. Tavamız da döküm. Biraz da burada ısınacak. Bunu tabağa koyup ziyan etmeyeceğim. Evet, şimdi bu yumurtanın sarısını kim patlatır?
Ben.
İpek tabii.
Ben patlatabilir miyim?
Al patlat. Bak ama şöyle tut. Buradan şurasıyla patlat, tamam mı? Oradan değil, şuradan. Öyle. Tabii ki çocuklar patlatacak. Şöyle karıştır ya şöyle. Oo.
Karıştırdım. Al.
Bak bakayım. Ha. Keşke çocuklar kadar paylaşabilsek. Şimdi
Ne kadar güzel.
yiyeceğim ve fikrimi söyleyeceğim.
Ben de yiyeceğim. Peynirler erimiş bile.
Müsaadenizle.
Ben bilmiyorum.
Şimdi pastırma baharatı var ya çemenden dolayı. Benim e, pastırmam gerçi bahar, e, çemensizdi. Ama e, yeni bahar işin içerisine girince pastırmanın baharatı gitmiş. Bu bir. İki, limon olayı için bir şey söyleyeyim. Limonu hissedebiliyorum. Yani az mı döktüm, çok mu döktüm bilmiyorum ama bu ekşi ekşi aroma buna çok yakışmış yani.
Al.
<laughs>
Ağzıma damla.
Ya hani tantuniye limon döküyorlar. Kebaba limon sıkıyorlar falan. Aynı mantık. Ben birazcık daha şu yeni baharı hissetmek istiyorum. Yani bunun mantığını anlamak için şöyle, şöyle bol yeni baharlı deniyorum.
Ben
Abi yeni bahar çalışır. Yeni bahar yumurtaya çalışır abi.
hmm.
Kesin. İpek'cim beğendin mi?
Ben
Çok mu az mı, orta mı?
çok güzel.
Aferin. Senin ellerine sağlık. Şimdi biz, ağzım burnum için kusura bakmayın. Şimdi sizden isteğim nedir benim? Özellikle hafta sonları. Hadi hafta içi diyelim ki çalışıyoruz. Özellikle hafta sonları evin kahvaltısını kim hazırlayacak? İpek.
Evin babası.
Evin babası hazırlayacak. Çok rica ediyorum. Yaptığınız kahvaltı resimlerini de bir yemek iste Instagram'dan yollayın. Yani onları paylaşmak istiyorum. Mutlu oluyoruz. Ve yeni tariflerinizi de yorumlarda bekliyoruz. Şimdi biz sizden müsaade istiyoruz. Yeni tariflerde buluşmak ümidiyle. Değil mi İpek'ciğim? Kapatıyorum.
Gidiyor, evet.
Ne diyoruz? Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Bakın hadi. Kendinize iyi bakın. İpek'ciğim devam.